Bugün titan canavarlarla gerçek hayatta Tinder oynayacağız. Sağa kaydırırsam beğendim, sola kaydırırsam beğenmediğim anlamına gelir. Titan hoparlör adam, titan skibidi tuvalet, titan kamera adam, titan televizyon adam ve skibidi tuvalet olmak üzere yarışma yapacağız. Ve tabii ki bana eşlik edecek kişi Tombiş. Nasılsın bakalım Tombiş'im?
Gökçe abla ne söyleyeyim valla, beni uyandırdın getirdim buraya ya.
Ya ne yapayım, yarışma yapacağız diye sen dün geceden söyledin. Arkadaşlar bu arada videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup bizim ailemize katılmak isteyen herkes kanalımıza abone olsun şu anda ve videoya bolca like atsın. Haydi o zaman başlayalım. İlk titan hoparlör adamla başlayacağız. Merhaba titan hoparlör adam.
Merhaba Gökçe, ben Titan Hoparlör Kafa. <laughs> Buraya seninle date yapmaya geldim, yani buluşacağız, konuşacağız ve seninle sevgili olacağım. <laughs>
Ama benim seni beğenmem gerekiyor, tamam mı titan hoparlör adam? Ay Tombiş, bu çok korkunç ya, ben bundan çok korktum.
Gökçe abla bence git sen bunu çarpar. Şunun tipine bak, tövbe estağfurullah, çok çirkin ya bu.
Evet çok kötü. Neyse neyse. Peki beni tavlamak için neler söyleyeceksin? Söyle bakalım.
Şimdi ilk öncelikle şarkı dinlemeyi çok severim ve şarkı söylemeyi de çok severim. Biliyorsun yani ben hoparlör kafayım. İstediğin zaman istediğin şarkıyı çalarım. <laughs>
Şarkı doğru, aslında ben şarkı dinlemeye bayılırım. Aynı zamanda dans etmek de benim için çok güzel bir eylemdir. O yüzden olabilir.
Evet, ben de dans edebiliyorum. Gel bak şöyle dans edeyim sana. Hop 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 hop.
<laughs> Evet, sen de gerçekten çok güzel dans ediyorsun.
Nasıl oluyor?
Gayet güzel oluyor, beğendim. Peki başka nelerden hoşlanırsın? Anlat bakalım hoparlör adam.
Sevgilim olursan eğer seninle birlikte şarkı dinleriz. Sonra gideriz denizin kenarında şarkı dinleriz. Sonra piknik yaparken şarkı dinleriz. Sonra her yerde şarkı dinleyebiliriz. Şibili dom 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 yes yes, şibili dom dip dip, şibili dom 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 yes yes.
Aslında çok mantıklı değil mi arkadaşlar? İstediğim her yerde şarkı dinleyebileceğim. Tamam o zaman ben seni beğendim. O zaman kararımı açıklıyorum. Kararım seni sağ kaydırıyorum.
Oley! Akşam o zaman McDonald's'ta buluşuruz Gökçeciğim.
Tamamdır, görüşürüz, bay bay.
<laughs>
Aa, gitti. Tamam o zaman sıradaki kişi lütfen.
Nasılsın bakalım Gökçe? Ben Titan Skibidi Tuvalet. Görmüş olduğun gibi silahlarım var burada.
İyiyim.
Burada da silahım var ve hoparlörüm var. Her yerde silahlarım var. Eğer benimle sevgili olursan seni koruyabilirim. Sana kimse sataşamaz.
Aa.
Eğer sataşırlarsa işini bitiririm. Pat küt pat küt.
O evet, aslında çok mantıklı yani, beni istediğim her zaman koruyabilirsin.
Gökçe abla. Bence bunun şekli olma.
Aa, neden Tombiş, ne oldu ki?
Baksana ya. Silah mila ama çok korkunç gözüküyor.
Oo, evet aslında silah da çok tehlikeli bir şey yani. Her zaman da yanımıza gezdirmememiz gerekiyor. Hatta hiç gezdirmememiz gerekiyor. Doğru söylüyorsun Tombiş. Valla ben senin silahlarını çok tehlikeli buldum. Peki başka nelerden hoşlanırsın?
Hayır hayır. Ben şeyden çok hoşlanırım mesela. Kamera adamların işini bitirmekten.
Aa, hey, hey dur.
<laughs> Ve burada da aynı şekilde kamera adam var. Onları öldürmeyi çok seviyorum ama şu an öldürmeyeceğim. Çünkü şu an seninle date'teyiz. Şu anda seninle konuşuyorum yani. Ondan sonra ikinci hobim de insanları öldürmek. Üçüncü hobim de öldürmek. Dördüncü hobim de herkesi taramak. Pa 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 pa.
Oo, ay Tombiş.
Hatta sana bir gösteri yapabilirim istersen. Ne dersin?
Gösteri mi? Ne gösterisinden bahsediyorsun anlamıyorum.
Şimdi hazır mısın bakalım Gökçe?
Hazırım.
Oo, geliyor geliyor. Pua pua.
Aa, oh, olamaz, olamaz Tombiş, Tombiş başını eğ hemen başını eğ.
Aa!
Aa, çok korkunç.
O ne?
Oh.
Gökçe abla manyak la bu manyak çıktı. Havaya roket atıyor Gökçe abla şuna bak.
Oh. Evet görüyorum roket atıyor.
Dedi dedi.
Tamam tamam yeter. Ben bu gösteriyi çok sevdim. Tamam hadi geç yerine ne olursun.
Aha, şöyle birkaç tane daha atayım şöyle.
Hayır yapma lütfen yapma.
Al bakalım.
İnsanların kafasına gelecek, yapma lütfen. Kimseye zarar gelmesin.
Tamam tamam. <laughs> Bundan etkilendin öyle değil mi Gökçe?
Oh. Yok ben etkilenemedim. Kusura bakma tamam mı? Seni sola kaydıracağım. Oh, Tombiş'cim tamam ağlama. Merak etme ben bunu reddedeceğim, reddedeceğim.
Oo, hadi Gökçe artık cevabını söyle bana.
Sana çarpı veriyorum tamam mı? Çarpı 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 git başımdan.
Hayır.
Aa, olamaz olamaz gidiyor Tombiş. Tombiş gidiyor. Aa, sakın yanına yaklaşma onun. Aa, çok tehlikeliydi be o. Aa.
Gökçe abla ben çok korktum ya.
Tamam Tombiş'im korkma. Ya bu canavarlarla Tinder gerçekten çok saçma oldu Tombiş. Hep senin başının altından çıktı biliyorsun değil mi?
Gökçe abla çok korkuyorum ben.
Tamam Tombiş'im tamam korkma merak etme. O zaman sıradaki kişi gelebilir.
Merhaba, tanışabilir miyiz? Benim adım Kamera Adam. <laughs>
Aa, merhaba kamera adam, benim adım da Gökçe. Nasılsın bakalım, iyi misin?
O ne şunun tipine bak ya Gökçe abla. <laughs> Bundan bana kimse zarar gelmez. Şuna baksana.
Ya Tombiş sus sus sinirlendirme bak o da bir titan canavar sonuçta, gel şuraya.
<laughs>
Neyse anlat bakalım nelerden hoşlanırsın?
Nelerden hoşlanırım? Ben sevgilimle yemek yemeyi çok severim. Ondan sonra sevgilimle birlikte film izlemeyi de çok severim. Ondan sonra...
Oh, Tombiş sen ne yaptın? Ya Tombiş ay kusura bakma kamera adam.
<laughs> Ay, bu ne böyle, kakara mı yaptın Gökçe ya?
Tombiş birazcık şeydir de. Aa, hayır hayır ben yapmadım. Tombiş yaptı. Tombiş söylesene ben yaptım desene.
Gökçe abla altına yapıyor kamera adam.
Altına yapıyor kakasını yapıyor.
Ya saçmalama ya, saçmalama, ben yapmadım. Tombiş yaptı yani, sen de gördün zaten.
Ay. Gerçekten de çok iğrençmiş ya. Aman neyse. Öyle yani işte ben arkadaşlarımla gezmeyi de çok severim. Hatta eğer benimle sevgili olmayı kabul edersen akşam seninle birlikte bowling oynayabiliriz.
Bowling mi? Aa, bayılırım gerçekten. Çok güzel. Ben o topu atıp şişeleri devirmeye gerçekten bayılıyorum. Aslında olabilir. Peki kötü özelliklerin var mı? Anlatsana biraz.
Kötü özelliği ne biliyor musun Gökçe abla? Kafası olmaması. <laughs>
Ya Tombiş sus sus, çok ayıp, çok ayıp ya. Kafasının yerine kamera var işte, sus sen, Allah Allah ya. Neyse, kötü özelliğin ne acaba?
Benim kötü özelliğim yok. Ben şibidi tuvaletleri hiç sevmem. Şibidi tuvalet görünce onları öldürürüm. Yani bir nevi de çok güçlü birisiyim aslında. Eğer benimle sevgili olmayı kabul edersen sana kimse de sataşamaz. Ve her yerde gözüm var. Merak etme, kimse seni aldatamaz ve kimse seni bir şey yapamaz.
Aslında hiç savaşmasanız artık. Hepiniz barışsanız, bütün titanlar barışsa ne güzel olur. Yani savaş savaş nereye kadar?
Hayır olmaz, olmaz, olmaz. Hayır öyle bir şey olmaz.
İyi tamam o zaman ben seni çarpıya basarım. Çarpı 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 git.
Hayır hayır, bir dakika bir dakika dur.
Hah.
Son bir şans daha tanı bana, olur mu lütfen? Ben sana bir şarkı söyleyeyim, ne dersin?
İyi tamam.
Ben şarkı söylemeyi de çok seviyorum. Hoparlör kafadan öğrendim hatta şarkı söylemeyi.
Aa.
Şöyle. Başlıyoruz o zaman, hazır mısınız?
Evet hazırım, başla.
Şöyle açalım. Çekirgeyi salıverdim, çekirgeyi salıverdim, basmaya basmaya, amanım gelmez basmaya basmaya, çekirgeyi salıverdim, çekirgeyi.
<laughs> Tamam tamam tamam. Gayet eğlencelisin aslında. Yani sesin birazcık kötü olsa da evet evet gayet güzel.
Beğendin mi?
Tamam o zaman ben seni sağa kaydırıyorum.
Gökçe abla bence buna kalp at, kalp at. Valla biz bunda var ya çok güzel dans ederiz valla.
Tamam.
Hua!
Evet Tombiş, sen de çok iyi anlaşırsın hem. Tamamdır, kalp atıyorum sana o zaman. Seninle yarın akşam buluşuruz, tamam mı?
Anlaştık. Hadi görüşürüz bakalım. Kendine iyi bak.
Görüşürüz. Sen de kendine iyi bak. Bay bay. Aa, gerçekten ben bunu çok sevdim. Peki o zaman sıradaki kişi gelebilir artık.
Ben geldim. Merhaba, ben Titan Televizyon Adam.
Merhabalar, ben de Gökçe. Nasılsın bakalım? Sen iyi misin?
Vallahi ben çok iyiyim Gökçeciğim. Buraya seninle akşam yemeğine çıkmak için, yani seni ikna etmek için geldim buraya.
Akşam yemeğine. Tamam o zaman. Peki beni nasıl ikna edeceksin? Aklında bir şeyler var mı televizyon adam?
Aklımda evet bir şeyler var. Eğer benimle sevgili olursan biliyorsun yani ben bir şeyler izlemeyi çok seviyorum. Çünkü benim adım Televizyon Adam. Seninle birlikte her gün, her saniye, her dakika ve her salise bir şeyler izleyebiliriz istersen. Kabul ediyor musun bakalım?
Hayır, çünkü her zaman bir şeyler izlemek çok da güzel bir şey değil yani. Gözlerimiz bozulur televizyon adam.
Teyze hanım sen bir şey soracağım. Sana PlayStation takabilir miyim?
Ne alaka ya Tombiş?
İşte benim PlayStation var, böyle şeyler takarım. Oyun oynayayım hatta senin kafanda olur mu? Lütfen lütfen.
Şöyle bir bakayım kendime bir dakika. Şöyle evet girişlerim var. Evet, PlayStation oynayabilirsin benim kafamda.
Oo.
O ne? Gökçe çabuk bunu kabul et, kabul et, kabul et. Bu ne var kafasına PlayStation oynayayım ben.
Evet gerçekten PlayStation çok mantıklı oldu.
Kafası olsana.
Tamamdır o zaman televizyon adam. Sana kalp veriyorum, tamam mı? Seni sağ kaydırıyorum.
Çok teşekkür ederim Gökçe. Tamamdır Tombiş, anlaştık. Akşam geliyorum o zaman.
Tamam diye bakalım Hadi görüşürüz Titan televizyon adam. Bekliyorum ben seni.
Görüşürüz bakalım.
Görüşürüz Titan Televizyon Adam.
La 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 la.
Bay bay. <laughs> Tamamdır o zaman. Sıradaki kişi gelebilir. Gelsene, uyudun mu? Ha tamam, geliyor.
Merhaba, nasılsınız bakalım?
İyiyim skibidi tuvalet.
Ben şibidi dop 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 yes yes. Şibidi dop yip dip. Şibidi dop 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 yes yes. Şibidi dop dip dip.
Oo, tamam tamam anladık. Şimdi dom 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 yep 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 bir şeyler diyorsun işte. Anlat bakalım kimsin sen? Aa Tombiş ne yapıyorsun? Tombiş. Aa, adama ne yaptın kafasının üzerine?
Aa, ne yapıyorsun Tombiş sen? Kafayı mı yedin?
Şey yaptım, bir şey yapmadım. Ne olmuş yani? Kakamı yaptım ya. Sen bir tuvalet değil misin yani? <laughs>
Ya Tombiş çok ayıp.
Her tarafım pislik oldu.
Evet gerçekten her yerin çok fazla pislendi. Tamam tamam üzülme sen, sonra temizleriz tamam mı? Anlat bakalım kendini.
Tamam. Benim adım tuvalet adam. Biliyorsun şimdi tuvalet adam. Böyleyim yani, görünüşüm böyle. En çok hobim kakamı yapmak.
Kakanı mı yapmak? Aa, ne yaptın, her yere kakanı yaptın. Aa bunlar da ne? Sen kakandan kalp mi çizmeye çalıştın?
Şuna bak Gökçe abla kakayla bir şeyler yapıyor.
Aa, yok yok.
Şimdi izle, izle, izle. İzle. O zaman orada durun, gelme yanıma.
Aa, tamam tamam. Aa, ne yapıyor bu ya? Aa, Tombiş bu çok fazla kakasını yapıyor. Senden bile fazla yapıyor, görüyor musun?
Al bakalım, sana kalp yaptım Gökçe.
Kalp mi?
Kakadan.
Ama kakadan kalp hiç romantik değil televizyon artık.
Ana! Gökçe abla kakadan kalp yaptı adam. Uy, vay canına be.
Evet tuvalet adam gördüm.
Ulan böyle sevilsek var ya ne güzel olurdu be. Şuna baksana be.
Ya Tombiş böyle sevilmek ne? Kakadan kalp mi yapılır? Hiç olacak iş değil yani. Televizyon gel buraya gel buraya.
Aa,
Aa, hala ya kakasını yapıyor her yere. Ne yapıyor bu ya böyle? Ha? Ne yaptı?
aa, tam işin tersini çizdim.
Aa,
Ana! Gökçe abla don benim teyimi çizdi kakalemde. Oo.
ya Tombiş dokunma şu kakalara. Şey diyecektim. Ya en iyisi ben seni reddedeyim tamam mı? Kusura bakma, olur mu?
Gökçe abla, oh ben de buraya yaptım. Tombiş'in testini tamamladım.
Aa, burada her yer kaka olmaya başladı. Çok kötü.
Aa, beni reddetme.
Tamam tamam ağlama üzülme. Tamam en azından kötü bir niyetin yok tamam mı? Tamam ben sana kalp atıyorum. Ama sadece öyle arkadaşça kahve içeriz tamam mı?
Olur olur oley.
Hadi görüşürüz. O zaman sıradaki kişi. Ha Tombiş senin ne işin var?
Gökçe abla sıradaki kişi benim artık. Tamam bundan sonra yeter.
O zaman <laughs> Tombiş sen anlat bakalım neler yapıyorsun?
Ben yemek yemeyi çok seveyim. Sen benim annem oluymuşsun. Annem olursan bana bütün gün hamburger yap. Ondan sonra bir de ben kakamı yapıyorum ama popomu temizlemiyorum.
<laughs>
Popomu temizlemen lazım.
Oo. Peki o zaman.
Ondan sonra bir de Bir de bana duş aldı ama her gün duş almayı sevmiyorum. Haftada bir duş aldı bana. Bir de sana hediyem var.
Hı?
Anneciğim al bakalım.
Oo Tombiş'im, teşekkür ederim. Evet o zaman Tombiş, ben de tabii ki de sana kalp veriyorum. Senin annen olmayı kabul ediyorum canım Tombiş'im.
Oley! Oley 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 oley!
Tamamdır bakalım. Neyse bakalım canım ailem. Bizler de bugünkü maceramızın görmüş olduğunuz gibi sonuna geldik arkadaşlar. Ve şu anda ekranda iki tane video çıktı. Haydi bakalım güzel arkadaşlarım. Hemen o videolara tıklamayı unutmayın ve kanalıma da abone olup siz de bizim ailemize katılın. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum hepinizi kocaman. Görüşürüz ve bay bay.